Recep Bey konuşmuyor.
Evet, iyi günler arkadaşlar. İyi günler, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ne yapıyorsun? Merhaba, nasılsın? Kafanı karıştı.
Sayın Valim, şöyle demişler, Sayın Valim, evimize hoş geldiniz. Ben burada çok mutluyum. Kendi evim gibi çok huzurluyum. Arkadaşlarımı ve annelerimi çok sevdim. Hepsi çok iyi insanlar.
Evet, Duygular Sayın Valim.
Teşekkür ediyoruz. Bize huzurlu ve eksiksiz e, baktığınız için sizlere minnettarım. Allah hepimizi, hepinizden, hepinize razı olsun. Fatma Hilaloğlu.
Evet.
Sen misin?
Evet, evet.
Fatma, seni tebrik ediyorum.
Ve bana sunduğunuz sunduğunuz güzellikleri devletime ve milletime çalışarak faydalı olmak istiyorum. Kurumdaki tüm çalışanlarda bize emek veren annelerinden çok memnunum. Hepinizi çok seviyorum. Saygılarımla Nazlıcan Çokbalta.
Aa. Harika.
Nazlıcan, seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim bakalım. Çok sağ olun. Elinize sağlık. Teşekkür ederim bakalım.
Evet, teşekkür ediyorum gençler.
Kaymakamıyım. Ben de beş altı ay önce ilçeye geldim. Pandemi koşullarından dolayı ziyaret edemedik. Şimdi Sayın Valim himayelerinde sizlere ziyarete geldik. Teşekkür ediyoruz sizlere.
Hoş geldiniz.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın hepsi helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Dalgalan sen de şafaklar gibi, ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Bravo. Bravo. Tebrik ediyorum seni ya. Şükürler olsun ki bir devletimiz var.
Evet.
Ve bizi sokakta bırakmıyor, aç susuz bırakmıyor. Ee, şükürler olsun sizi işte Türkiye'nin değişik yerlerinden alıp burada misafir edebiliyoruz. İnşallah buradaki kapasiteyi arttırdığımızda e, şu anda on olan sayıyı yetmiş ikiye çıkaracağız. Burada yetmiş iki tane kardeşimizi misafir edeceğiz.